Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta emin olun ki ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ne? yüz yetmiş beş bin. Bizde de yüz on bin var lan. Ananı sikeyim. yüz altmış dokuz elmastan doksan dokuz elmasa düşmüş. Biz de, biz de gittik mal gibi hepsini şeye harcadık. Mega kumbaralara falan harcadık. Hmm. İki gün kalmış lan. Ya daha yeni harita harita gelmemiş de biz hemen şöyle hızdan e, ebeni el ile annenin bazı görevlerimizi halledelim bari. Knockout değil de çift. Eee, artık gel. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma bence. Peki ya ne yapacağız? Ebenizi. Tamam, şaka yaptım. Küsmeyin. Mayı senin sadece ulti, ultin sağlam ya. Çok mu yakınsın? Gel. Bak bak benim benim karakter o kadar o derecede mal yani. Ne oldu? Abi vurma orospu. Ben direkt üstüne çıkacaktım ya. Abi sen nasıl bir karaktersin? Sen ne kadar şey bir karaktersin ya, lanet olası pislik. Heh. Larry ve Perry. İki tane fanboy ile oynayacağız şu an. Fanboy. Sakallarım hemen ne kadar çabuk çıkıyor. Of ne kadar seksiyim ya. Ben ne söyleyeceğimi şaşırdım. Baba. Bir tane birazcık hasar versem. Ne olacak lan? Valla ikinci adamımı çağırmak için lan. Normalde bilirsin ben bu tür şeyler istemem ya. Ah. Oh. Bir şey olmadı. Hop bak ikinci adamımı yollarım ha. Oğlum çıksana.
Oy, nasıl soktu. Hesaplaşmaya kaldık. Kaldık da benim ikinci adam, ben ikinci adamı çağıramıyorum. O da bu çalıların içindedir ya. Tamam, burada yoksa aşağılara doğru gideriz. Nerede pusuyorsun be ya? Yok lan, adam pusmuyormuş lan, biz ne ahını aldık. Bitti. Ve bu iş burada biter. Çok güzel soktum. Bir daha, bir daha. Bu sefer garanti öldük. Hayır dostum, Lily ve Harry ile oynamak istemiyorum dostum. Çünkü onlar birer fanboy'a benziyorlar. Hop, çift nitro çok severim. Ama üstüme gelip de bu nitroları almayan ibnelerden nefret ederim ben. Nasıl bir uçtasın sanki bilmiyorum ama. Fanboy. Buraya gel lan, mını siktiğim. Sadece hasar vereceğim lan. Yemin ederim kötü bir niyetim yok. Kur'an'ıma kitabımı öldürmek istemiyorum. Al. Aa, nasıl ölmedi? Kodum piç spike'ı. Ya Maple gel, sen gelme amına koyayım ya. Bunun üç vuruşla biz ölüyoruz ama. E? Ya geri zekalı mal ya. Ama ilk dörde girdiğimiz için bu, bu şeyi tamamlayabiliyoruz. Mutlekro. Şöyle kendisi şuraya iki köşe koyacağız. Tamam. Adam adamlar zeki abi, oradaki artı işaretini bile ben çok sonradan gördüm. Bekle bak, ikinci adamımı çağırtma. İkinci adamımı çağırırım bak. Donka ikincisi. Yok şuraya şuraya şuraya. Şuraya gel. Şuraya gel. Oğlum oradakilere gitme, oradakiler sıkıntılı. Abi Meyip de geldi. Ananı satayım ya. Kodumun Meyip'lisi ya. Gitti bir de adam öldü. Oğlum bari bina alsaydım pezevenk ya.
Of oğlum kayıt penceresi gitmesin. Geçen sefer Stick Legacy çekmiştim, gitmişti ya. Bir şey kuru. Bak dinime imanıma diyorum. Sizden bir bok olmaz. Kanki bak o görünmez oldu, bak ikimizi de öldürecek. Küçük bir şey var. Neyse. O köşedesin, seni iyi görünüyor. Abi şu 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 minik minik e, boklu hamam böceğini birisi alması lazım. May, May bizde nitro da yok. Hele rakibe baksan orada senin neyin var ki sen benim üstüme zıplıyorsun? Ya bak hele hele. Orası bir çocuğu. Hayır hayır no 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 no. No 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 no. No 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 no. Bak. Bak arkadaşı çağırma. Sik hepsini. Hadi vur ona. Ay. Aa. Ya niye böyle bir tane tepki verdim ben de bilmiyorum. Ay öyle bir tane şarkı koymuşlar. Kendimi daldım gittim ama. Yine sıra üçte hallettik. Hadi be. Bela serimin. Abi ben bu kadar sıkıcı bir insan mıyım ya? Abi B B'sinden tut Rico'suna abi bu el, bu el geçmez ki. Mesela herkes kendinin nitrosunu alsa sonra böyle oyun ortalarına doğru bir savaşsak. Hiç olmaz mı? Ama sen oradaki hepsini alamazsın. Ya öyle bir hakkın yok bir kere. Ben aldım. Ben aldım. Oğlum adama baksan yedi sekiz tane nitro yapmış pezevenk. Abi sen bak burnuma bir şey bak küfür ettirtme bana senin amına koyayım bak. Hayır. Hayır. İhanet. Allah'tan çift tıklıyor bu.
Tamam siktiler birbirlerini. Bunu buraya koysak. Bak çok güzel arkasından giriştik. Vur. Korkma. Aldım. Hayır az kalsın intikamını alıyordum. Ama bu alamadım. Orospu. Orospu. Beni niye, beni niye kurban olarak seçiyorsun? Ha ilk dörtte kabul etmiyor galiba. İlk üçe girmemiz lazım. Normalde ben ilk dört diye kabul ediyorum. O görevi tamamlamak için. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta yüzde doksan iki şarjımızla birlikte. Abi Edgar var, Rico var. Anasını satayım, biz oyuna çok... İnternet kendine gel bak, adamın asabını bozma lan. Ve çekmiyor pezevenk. Ha, biz ikinci nitromuzu da aldık. Benim geleceğe dair ananı satayım, bu biz, ben bu kediden nefret ediyorum ya. Orospu evladı bir, üst, bir üstüne zıpladı mı o ki bitti zaten. Gerçi ben de olmadığı için biraz nefret ediyor olabilirim de neyse. Garantici olmak lazım. Urus bak ben ne diyorum? Bak ben ne diyorum? Boşu boşuna ben bir karakteri sevmiyorsam hiç vardır bir nedeni. Tekrar oynamamız lazım. Hadi be oğlum, bir kişi la. Bir kişi öldürsek bir de win'i alsak okeyiz. Yani win bile değil, ilk üç bile bizi kurtarıyor. Bak ilk üç hiç değilse bir hesaplaşma yapalım. Abi çok sert rakiplerden geliyor ya. Pussak gene olmaz. Ha, tamam ben buradakini alayım gideceğim. Söz. Bak ben sana gitmiyorum. Sen sanki buradan geleceksin. Orospu çocukları. Aga şaka maka bir yana siz şaka mı yapıyorsunuz? Harbi harbi ciddi. Ben eli bitiremiyor muyum? Yani bak haritanın böyle köşelerine doğru ver yani bizi. Bizi böyle milletten uzak tut. Ben bu sefer alanla hareket edeceğim. Mesela, mesela benden uzak durabilirsiniz. Bak oradaki orospuyu görüyorum ben. Al al nitro desene. Evet senin ama burası daha kötü bir yermiş. Abi vallahi billahi bak benim çatışmak gibi bir niyetim yok. Bak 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 görüyorsun orospu çocuğu ya. Ya abi yemin ediyorum var ya, nedir benim şu kediden çektiğim ya.
<clears throat> Hadi be. Bu son ele. Bu da oldu oldu. Olmadı ben siktirip gidiyorum amına koyayım. <clears throat> İyi tarafından bakın bu sefer kedi piçi yok da. Biraz zor, biraz bizimkiler bir tık zorlayacak. Hadi hadi. Bak bak bak. Ben bunu alsam isem. Çok teşekkür ederim. E dayı kimse hasar veremedik. Oğlum kayıt penceresi bak. Korkutma beni. altı. Abi tamam lan, tamam lan. Oğlum uzak durun lan benden. Oğlum sal sal. Oğlum iki kişi komple peşime düşmüş amına koyayım. Abi yo, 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 amına koyayım. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Olan ilk, ilk. Ulan kodun pet oyuncularına baksana ya. Ben, ben şey oldum abi. Ben gıcık kaptım. Ben bu sefer yapmazsam olmaz. Ben çok pis kıl kaptım abi. Gerekirse pusacağız. Fatih olabilmek için. Tamam al al. Al kurban olayım. Nitro da senin olsun. Bak. Oğlum bir şey istemiyorum. Al nitro da senin olsun. Mekan buradakiler bana yeter. La ne istiyor ha? ha? Ebesin nikahı. Al bak nitroları da size veriyorum al. Ya oğlum amına koyayım ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sizin ben amınıza koyayım. Ben başka bir şey söyleyeyim. Şu video ortası beni rezil ediyorsunuz ya. Allah sizin belanızı versin. Bir sikim vermiyorsun zaten. Artı otuz dört tane kupa. altı yüz on iki tane de şey verdin. Amına koyayım çok ilerledik. Oy ne ilerlemişiz be ya. Beyler bu videomuz bu kadar. Çekin gidin kardeş.